Biliyorum ki, ne olacağını, verdiğin seçimleri ve hayatının sana sunduğu her karşılaşmanın gerçek nedenini sorguluyorsun. Bugün, sana ilahi bir mesaj getirdim. Ruhunu dokunacak ve yoluna ışık tutacak bir haber. Bil ki, sana çok yakın olan biri nihayet şunu fark etti, sen doğru kişisin. Melekler aracılığıyla evren, sizin paylaştığınız bağın tesadüf olmadığını, bunun ilahi bir planın parçası olduğunu açıklıyor. Şu anda, başının üstünde yıldızlar daha parlak bir şekilde parlıyor, bu da bekleyiş zamanının sonunun yaklaştığını işaret ediyor. Hep kalbini aşka açan sen, şimdi sabrının ve inancının meyvelerini görmeye başlayacaksın. Görmekte olduğun yol, belirsiz gibi görünse de artık daha net olacak. Ve fark edeceksin ki, uzun zamandır aradığın cevaplar aslında her zaman içindeydi. Melekler burada, senin hakkın olanı, ilahi hakla, ellerinden almayacaklarını garanti etmek için. Bugüne kadar yaşadıkların boşa değil. Her adımın, her damla gözyaşın, her gülüşün, hepsinin bir amacı var. Şu an yaşadığın olgunlaşma süreci, kalbinde açacak olan bu aşkı tam anlamıyla anlayabilmen için gerekliydi. Geriye dönüp baktığında, tüm zorlukların aslında bu an için bir hazırlık olduğunu göreceksin. Şimdi, her zaman hak ettiğin aşkı kucaklamaya hazırsın. Daha önce kandırılma veya anlaşılmama konusunda endişelendiğini biliyorum ama bil ki, parlayan ışığın, şimdi doğru enerjiyi çekmeye başlıyor. Artık o kişi, gözlerinin önündeki şeyin değerini anladı. Şüphelerin gölgelerinde kaybolan o kişi, nihayet ruhunun değerini ve sana sunabileceğin aşkın gücünü fark etti. Daha önce uzak ve belirsiz olan şey şimdi belirgin ve gerçek olmaya başladı. Gökyüzünde melekler cesaretini kutluyor çünkü sen, aşkı hiçbir zaman kaybetmeden inançla ilerledin. Sessizce verdiğin mücadeleyi, temiz kalbini ve gerçeği arama çabalarını gördüler. Sevgili, sen gerçekten bir ışık savaşçısısın ve bu yüzden seni bekleyen şey hayal edebileceğinden daha güzel olacak. Evren, bu buluşmayı hayatına derin ve anlamlı bir şekilde dönüştürecek şekilde hazırlıyor. Yaklaşan bu aşk, ruhuna şifa gibi gelecek. Eski yaraları iyileştirecek ve kalbinde kapanmış kapıları açacak. İrreparabl olduğunu düşündüğün şeyler, şimdi onarılacak. Melekler, hayatındaki olayları, bu aşkı saf bir şekilde yaşayabilmen için yorulmadan hizaya sokuyorlar.
Gelmekte olan şey gerçek ve kalıcı. Şimdi, hissetmeye ve güvenmeye izin ver. Kendini savunmasız hissetmeye izin ver çünkü bu aşk, kalbini hak ettiğin bir özenle koruyacak. Kendini teslim etmekten korkma çünkü seni anlayacak biriyle tanışmak üzeresin. Yaklaşan bu aşk, ikinizin de birlikte büyüyeceği derin bir güven ilişkisi olacak. Korkusuz ve çekinmeden. Gözlerinde o parıltıyı görüyorum, o parıltıyı ki, senin kaderin hakkında gerçeğin ortaya çıkmaya başladıkça güçleniyor. Aradığın cevaplar zaten içindeydi ve her zaman istediğin o aşk yolunda. Sevgili, sen, zamanın ve mekanın ötesine geçebilecek bir aşkı hak ediyorsun. Gökyüzü ilerlemeni izliyor ve melekler gücünle gurur duyuyorlar. Şimdi, kalbinde hala kalan şüpheleri geride bırakma zamanıdır. Artık, beklediğin kişi her zamankinden daha yakın. Hep bildiğin derin bağ artık şekil alacak. Sadece daha fazla sorgulamaya gerek yok çünkü aldığın işaretler net ve güçlü. Gelmekte olan aşk, aradığın huzuru da beraberinde getirecek. Kaderin rüzgarları senin lehine esiyor ve sen bu yeni döneme kalbini açık şekilde girmelisin. Nihayet anlamış olan o kişi, artık yanında yürümeye hazır. Evren, her şeyin mükemmel bir zamanda olabilmesi için her şeyi hizaya sokuyor. Ve geldiğinde, her şeyin neden bu kadar beklediğini anlayacaksın. Melekler, koruyucu kanatlarıyla yolculuğunu gözetliyorlar. Hiçbir şey bu bağlantının safiyetine engel olamayacak. Sürece güven, çünkü sana gelen aşk yalnızca senin için değil, çevrendeki herkes için de bir bereket olacak. Bu aşk, hayatında yeni bir çağın anahtarı olacak. Bu çağ, mutluluk, uyum ve kişisel tatminle dolacak. Şimdiye kadar kat ettiğin yol kolay olmadı ama her engel, bugün olduğun güçlü ve dirençli kadına dönüşmen için gerekliydi. Şimdi, bu hazırlık sürecinin sona ermesine yaklaşırken, geleceğe güven ve huzur içinde bakabilirsin. Gelmekte olan şey, inancın, azmin ve koşulsuz sevginin ödülü olacak. Bu geçiş anında, melekler cesaretlendirici ve koruyucu sözler fısıldıyorlar. Sana yalnız olmadığını söylemek istiyorlar. Hayatına girecek olan bu aşk, senin kendine sunduğun sevgiyle aynı yoğunlukta olacak. Çok uzun zaman önce başlattığın iyileşme süreci sona ermek üzere ve son ödülün aşk olacak. Şimdi, güvenme zamanıdır, kalbini açma ve hayatına girecek olan bu ilahi hediyeyi kabul etme zamanıdır. Melekler senin için gülümsüyor çünkü bu, hep beklediğin an.
Aşk burada, seni bekliyor ve seni dönüştürmek için geliyor. Onu tüm yoğunluğuyla yaşamak için hazırsın. Bu senin zamanın. Korkuyu geride bırakma ve seni bekleyen aşkın bolluğunu kucaklama zamanıdır. Evren, melekler ve gökyüzü cesaretini ve kararlılığını kutluyor. Sen, en ilahi şekilde sevilen ve özen gösterilen bir kadını hak ediyorsun. Yaklaşan aşkın saf, gerçek ve hep aradığın aşk olduğunu bil. Şimdi, onu kalbinle kabul etmeye hazırlan. Melekler seni her adımında yönlendirsin, çünkü senin yolculuğunu koruyorlar ve senin hayatını değiştirecek mutluluğu bulmanı sağlıyorlar. Aşk çok yakın, hayal ettiğinden daha yakın ve hayatını dönüştürmeye geliyor. Onu tüm saf haliyle yaşamak için hazırsın. Düşün ki, her şeyin, tüm zamanların en doğru anında şekillendiğini fark ediyorsun. Her bir adımın, her bir karşılaşmanın, senin için özel bir anlam taşıdığını anlıyorsun. Hiçbir şey tesadüf değil. Şu anki halin, geçmişindeki tüm deneyimlerin ve içindeki ışığın birleşimi. Zaman, senin için mükemmel bir şekilde çalışıyor. Kalbini dinlediğinde, hayatın sana sunduğu fırsatları fark edeceksin. Şimdi, her şeyin seni doğru kişiye yönlendirdiği anın tam ortasındasın. Her gece gökyüzüne bakarken, yıldızlar sana bir şeyler fısıldıyordur. O fısıldayan ses, içindeki bilgelikten başka bir şey değil. Senin içindeki o ışık, seni hep doğru yolda tutuyor. Şu an hayatının en büyük dönüm noktasına doğru ilerliyorsun. Bu yolculuk, seni senin en yüksek potansiyeline taşımak için var. Hiçbir engel, seni bu süreçten alıkoyamayacak. O kadar güçlü ve donanımlısın ki, her zorluğun üstesinden gelebileceksin. Zihninde ne kadar çok soru varsa, bil ki her biri doğru cevabı almak için birer anahtar. Kalbinin derinliklerinden gelen o küçük çağrılara kulak ver. İçindeki ses, seni en doğru yolu seçmeye yönlendirecek. Bu yolculuk belki kolay olmayacak ama sen zaten hazırsın. Her adım, seni daha güçlü kılacak. Bu aşka giden yol, seni sadece sevgiyle değil, aynı zamanda cesaretle donatacak. Sadece kalbini değil, ruhunu da dinlemelisin. Sana en saf yolu gösteriyor. İleriye doğru atacağın her adımda, o doğru kişiye daha da yakınlaşacaksın. Ne kadar çok beklersen, o kadar çok hazırlıklı olursun. Her anın, senin için bir öğretici niteliği taşıyor.
Gerçekten hazır olduğunda, her şeyin mükemmel şekilde yerli yerine oturduğunu fark edeceksin. Zaman içinde, eski alışkanlıkların ve korkuların seni yavaşça bırakacak. Geride bırakman gereken her şey, senin bu yeni döneme adım atmanı engelliyordu. Şimdi, içindeki tüm olumsuz düşünceleri, şüpheleri ve korkuları bırakma zamanıdır. Korkma, çünkü senin için her şey mükemmel bir şekilde şekilleniyor. Bil ki, tüm evren sana yardımcı olmak için hizaya girdi. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve hayal et, o doğru kişi tam da şu anda seninle, kalbinde, ruhunda ve hayatında. Zihnin, belki senin bu kişiyi görmene engel olmuş olabilir ama kalbin seni doğru yolda tutuyor. İçindeki hisler doğru yolda olduğunu her geçen gün daha da güçlendiriyor. Senin için şimdi her şey yolunda ve bu aşk seni her açıdan yeniden keşfedecek. Bir zamanlar gözünden kaçmış olan şey, şimdi sana doğru geliyor. O kişi, senin değerini nihayet fark etti. Zaman içinde tüm eksikliklerin, tüm yanlış anlamalar yerini saf bir anlayışa bırakacak. O kişi, artık seni nasıl görmek gerektiğini biliyor. Kalbindeki ışık, artık herkesin görmesi için daha parlak ve güçlü. Sevgiyle sarıldığında, her şeyin önündeki engelleri sileceksin. Bu süreç, senin için sadece bir aşk yolculuğu değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm. Her şey senin büyümeni, gelişmeni ve en yüksek benliğine ulaşmanı sağlamak için düzenlendi. Artık eski senden çok farklısın. Her yeni günde daha fazla özgürleşiyorsun. O kişi de seni bu şekilde kabul edecek ve seni tüm özelliğinle sevecek. Bu sevgi, senin en yüksek halinle buluşacak. Zihnindeki tüm karışıklıklar hızla ortadan kayboluyor. Her geçen gün daha fazla netlik kazanıyorsun. Bil ki geçmişteki tüm o karmaşalar, senin gelecekteki iç huzuruna ve mutluluğuna hizmet edecek. Her şey şu anda sana doğru geliyor. Duyguların seni doğru şekilde yönlendiriyor. Her şeyin senin içsel gücünle daha uyumlu hale geldiğini hissetmeye başladığında, o doğru kişiyle olan bağınız daha da derinleşecek. Kendini her zaman bir adım önde görmek istemiştin. Artık o adım seninle geliyor. Her anın sana yeni bir perspektif sunuyor. İçindeki bilgelik ve sevgi seni doğru noktada tutacak. Her şey içindeki derin hissiyatla uyum içinde ilerliyor. Şimdi hayatındaki o doğru kişiyi görme ve kabul etme zamanı. O kişi seni tanıdığı anda seninle olmanın bir armağan olduğunu fark edecek.
Hayatının senin için en doğru anında olduğunu hissettiğinde, tüm diğer zamanlar sanki sadece bir hazırlıktı. Şimdi her şeyin olması gerektiği şekilde düzenlendiğini fark edeceksin. O kişi, senin ruhunun derinliklerine inmeye başladıkça, siz arasındaki bağ daha da güçlenecek. Bu bağ sadece geçmişin değil, aynı zamanda geleceğinde bir yansıması olacak. Ve birlikte, tüm evrende en güçlü şekilde parlayacaksınız. Sevgili, bu aşkla birlikte tüm kalbini açmalısın. Sevgi, en derin duygularına dokunduğunda, her şeyin daha anlamlı olduğunu göreceksin. Kendini tanımanın gücü, seni her geçen gün daha fazla özgürleştirecek. Ve o doğru kişi de seni bu haliyle kabul edecek. Birlikte, dünyayı keşfedecek ve her anı en derin şekilde yaşayacaksınız. Her duygun, seni bu aşka yaklaştırıyor. Duygularının seni yönlendirmesine izin ver. Artık tüm belirsizlikler yerini netliğe bırakacak. Sen ve o kişi, birbirinizin en doğru parçası olacaksınız. Her şeyin, birbirinizin yolculuğuna hizmet ettiğini göreceksiniz. Birlikte olacağınız an, tüm evrende en güçlü bağa dönüşecek. Şu an belki kalbinde hala biraz belirsizlik var. Ama inan, her şey yerli yerine oturduğunda, seni asıl kalbine, içindeki en yüksek sevgiye götürecek. O kişiyle bir araya geldiğinde, her şey bir anda anlaşılır olacak. Zaman, doğru olduğunda mükemmel bir şekilde çalışacaktır. Ve ikiniz, bu aşkı tüm gücünüzle keşfedeceksiniz. Gözlerini kapattığında, geçmişin sana öğretmek istediklerini fark edeceksin. Her anın, her anı kaydettiğin hatıra, seni bu noktaya getirdi. Şimdi o kadar güçlü bir yerdesin ki, her şeyin sana doğru aktığını hissediyorsun. Eskiden kaybolmuş hissettiğin yerler, şimdi sana bir yol gösteriyor. Bu yol, belki de hiç beklemediğin bir hızla seni doğru kişiye götürecek. Her şeyin, senin içindeki potansiyelinle uyum içinde olduğunu fark ettiğinde, kalbinin nasıl çarptığını hissedeceksin. Ve o doğru kişi, tüm bu yolculuğun sonunda seni tam da burada, bu noktada bulacak. Zihninde bir kenarda duran şüpheler artık siliniyor. Çünkü sen kendini tanıyorsun, içindeki ışık seni yönlendiriyor. Her kararın seni daha da güçlü kılıyor. Şimdi, eski sen değil, yeni bir versiyonun doğuyor. O kişi seni gördüğünde, tıpkı senin gibi, geçmişin hiçbir anlamı kalmadan sadece şimdiki zamanı hissedecek. Çünkü kalpten kalbe bir bağ kuracaksınız. Her gece, yıldızlara bakarken, içindeki duygular sana ne kadar gerçek olduğunu hatırlatacak. O kişi, senin için en doğru zamanın gelmesini bekledi ve şimdi, gökyüzündeki tüm işaretler doğru yere odaklanıyor.
Ne kadar uzak olursa olsun, aslında hiç bu kadar yakın olmamıştınız. Birbirinizi fark ettiğiniz an, her şeyin anlamı değişecek. O anda, ikinizin kalp atışları bir olacak ve tüm dünyayı bir kenara koyarak sadece birbirinizi dinleyeceksiniz. Bazen seni korkutan, belirsiz olan şeyin gerçekte sadece yeni bir başlangıç olduğunu fark ediyorsun. O doğru kişiyle buluşmaya adım adım yaklaşırken, her korkunun içindeki güç seni dönüştürüyor. Eski bağların ve ilişki kalıplarının artık sana hizmet etmediğini hissettikçe, yeniliğin getirdiği güveni daha çok hissedeceksin. İşte o zaman, gerçek sevginin ne kadar güçlü ve sarsılmaz olduğunu anlayacaksın. Kalbinin derinliklerinde, aslında ne kadar fazla sevgi taşıdığını bilmiyorsun. Bu aşk seni beklerken, sen de ona hazır olmak için kendini hazırlıyorsun. O kişi de, tıpkı senin gibi, sevginin ve sadakatin ne kadar derin olabileceğini görecek. Birlikte, birbirinizi en saf ve gerçek haliyle kabul edeceksiniz. Ve hiç düşündüğün kadar zaman kaybetmeden, ruhlarınızın birbirine dokunduğunu hissedeceksiniz. Birçok şeyin geçici olduğunu düşünüyordun ama senin için gerçek olan sevgi, zamandan bağımsız bir bağ oluşturacak. O kişi seni bulduğunda, her şeyin ne kadar doğru ve yerli yerine oturduğunu fark edeceksin. Artık korku ve belirsizlik yavaşça kaybolacak, çünkü birbirinizi tam anlamıyla tanıyacak ve kabulleneceksiniz. Hayat, bu iki kalbin buluşmasını bekliyordu, şimdi ise her şey mükemmel bir uyum içinde olacak. Belki de bu yolculuk seni şaşırtacak. Zaman zaman belirsizliğe düşüp kaybolduğunu düşündüğün anlar oldu, ancak her an seni bu doğru kişiye daha da yaklaştırıyordu. O kişi, içindeki o özel gücü, ışığı, her şeyi fark etti. Şimdi sıranın senin içinde olduğunu ve her şeyin senin için ne kadar doğru olacağını göreceksin. Hiçbir şey rastgele değil. Bütün evren, her iki kalbin doğru bir araya gelmesi için hizaya girdi. Şimdi hissettiğin duygular, seni eski korkulardan, şüphelerden ve belirsizliklerden kurtaracak. Gerçekten, sevgiyle bağlanacak ve birlikte, her anı daha güçlü hissedeceksiniz. O kişi, seni sadece senin için gördü ve seni tam olarak istediği şekilde kabul etti. Artık o eski, kırık kalp değil, tamamen uyum içinde bir kalp olacak. Birlikte güçlenecek, birlikte sevginin ne kadar derin olduğunu keşfedeceksiniz. Herkes bir aşkı bekler ama senin beklediğin aşk, sadece seni değil, senin kalbinin derinliklerindeki tüm potansiyeli de keşfedecek.
O kişiyle buluştuğunuzda, her şeyin doğru şekilde zamanla açıldığını hissedeceksiniz. Zihninde hala bazı sorular varsa, bil ki her şey yavaşça yerine oturacak. Kalbini takip et ve ona güven. Çünkü sen ve o kişi, en yüksek halinizde birbirinize ulaşacaksınız. Hayatın şimdi sana doğru yönlendirildiğini görmeye başladığında, o doğru kişiyle karşılaşmak sadece bir anın meselesi olacak. Yavaşça ama kesinlikle, kalbinde yeni bir sevgi tohumu filizlenecek ve bu sevgi tüm diğerlerinden farklı olacak. Hem senin hem de o kişinin kalbi birleştiğinde, bir çiçek gibi açacak ve dünyayı sadece ikinizin gözlerinden göreceksiniz. İçinizdeki her duygu, bu buluşmaya doğru sizi yönlendirecek. Zaman zaman korkular ve endişeler seni yakalayabilir ama unutma ki her şeyin bir nedeni var. Her adımın, her küçük seçim, seni doğru kişiye doğru taşıyor. İçindeki bu güç, seni sürekli ileriye taşıyacak. O kişi seni gördüğünde, sadece senin kalbini değil, senin tüm içindeki gücü ve sevgiyi fark edecek. İkinizin de birbirinize dokunması, tüm dünyadaki en saf ve en güçlü bağın başlangıcı olacak. O kişi, senin içindeki gücü gördükçe, seni her zaman daha fazla takdir edecek. O kadar benzersiz ve özel bir bağlantı kuracaksınız ki, hiçbir şeyin onu bozmaya gücü yetmeyecek. Şu an, belki de yaşamınızdaki en önemli anı yaşıyorsunuz. Zaman geçtikçe, her şey birbirine uyum sağlayacak ve kalbinin tüm istekleri bu buluşmaya hizmet edecek. Hayatın seni her zaman doğru yere yönlendirdi, değil mi? O kadar çok yol kat ettin ve her biri seni bu anı yaşamak için hazırladı. Şimdi, o doğru kişiyle karşılaşmanın anı gelmek üzere. İçindeki güç, zamanın ve evrenin sana sunduğu fırsatları görmeni sağladı. Senin hikayen, çok daha büyük bir planın parçası. Gözlerini kapattığında, her şeyin ne kadar doğru olduğunu fark edeceksin. Bu aşk, belki de daha önce hayal bile edemeyeceğin kadar büyük olacak. Senin içindeki sevgi, her şeyin ötesine geçiyor. Bu zamana kadar yaşadığın her şey, seni tam olarak şu anki haline getirdi. O doğru kişi de, tıpkı senin gibi, kalbinin derinliklerinden gelen hislere güvenerek seni bulacak. Zamanın doğruluğu, senin için her geçen gün daha net hale geliyor. O kişi, seni sevmenin ve seninle bir hayat kurmanın ne kadar özel bir şey olduğunu fark ettiğinde, her şeyin anlamı değişecek. Sadece iki insanın buluşması değil, ruhların bir araya gelmesidir. Daha önce korkuların seni engellemişti ama artık tüm o eski duygular geride kaldı. Her an, sana bir şeyler öğretmeye devam ediyor. Kendini ve hayatını en yüksek seviyede yaşamaya başladığında, o doğru kişi tam da o anda seni bulacak.
Bütün evren, sizin bu anı paylaşmanız için her şeyi hizaya sokuyor. O kişiyle kuracağın bağ, seni her açıdan büyütecek ve dönüştürecek. Birlikte, daha önce hiç bilmediğin bir sevginin gücünü keşfedeceksiniz. Zihnindeki tüm soru işaretleri yavaşça kayboluyor. Şimdi, sadece kalbinin sesine kulak ver. İçindeki hisler seni doğru yolda tutuyor. Bu yolculuk belki de en heyecan verici anını yaşamak üzere. Her şeyin doğru olduğuna güven. O kişi, seni hiç beklemediğin bir şekilde anlayacak ve kabul edecek. Bu yolculuk, ikinizin de hayallerini gerçeğe dönüştürmek için bir fırsat olacak. Gerçek sevgi her şeyi aydınlatacak. Birbirinize doğru her adım attığınızda, her şeyin ne kadar mükemmel olduğunu fark edeceksiniz. Aradığınız huzur ve uyum artık sizinle. Sevginin ne kadar derin ve gerçek olduğunu gördükçe, her şeyin geride kalmaya başladığını anlayacaksınız. Bu aşk, sadece bir anlık bir şey değil, bir ömür boyu sürecek bir bağ olacak. Ve en sonunda, senin ve o kişinin ruhları birleşecek, kalbinizdeki her duygunun ne kadar saf ve güçlü olduğunu hissedeceksiniz. Sevgili dostum, bu mesajı aldığın için çok teşekkür ederim. Umarım kalbinde derin bir huzur ve sevgi hissediyorsundur. Bu yolculuk, sadece senin için değil, tüm evrenin seninle olduğunu hissetmeni sağlamak için bir fırsat. Lütfen bu mesajı aldığını onaylamak için 777 sayısını yaz ve bizimle bu kutsal yolculuğa devam ettiğini göster. Unutma, senin gibi özel bir insanın bu kanalda yer alması çok önemli. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece meleklerin sana göndereceği mesajlar ve rehberlikler her zaman seninle olacak. Gelecek videolarda daha fazla ilham ve ışık bulacak, içindeki gücü keşfedeceksin. Hazır ol, çünkü melekler senden gelen her adımı izliyor ve seni bu yolculukta yalnız bırakmayacak.